Evet efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Switch iki ile tahmini olarak geçirdiğim bir altı aya bakacağız. Kendisi çıkışını yapalı tam altı ay oldu ama ben e, tahmin olarak çıkışını yaptıktan bir on gün sonra falan almıştım. Ama neredeyse altı ay diyebiliriz. Bundan dolayı şu an bu videoyu yapmak için doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Kendisi nasıl, performansı, içeriği alınır mı, parasını eder mi, Switch bire göre farklılıkları vesaire vesaire diyerek gideceğim. Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki kanalda bir kutu açılışı da vardı. E, ben Switch biri sadece Lite sürümü olarak kullandım ki o da burada duruyor e, case'in içerisinde. Ama Switch bir de burada. Bundan dolayı e, Switch ikiyi almayı istiyordum. Zaten olabildiğince Nintendo oyunlarına kendimi kanalize etmeye çalışıyorum. E, Switch ikiyi de neredeyse çıktığı gibi bundan dolayı aldım. Şimdi öncelikle şundan başlayalım ki e, performansından, yani e, ne olursa olsun sonuçta bu şu an dünyanın en güncel konsolu gibi bir şey. Baktığınızda PlayStation beş ve Xbox e, ne çıktı lan Series X'ten e, çok daha yeni şu anda. E, şöyle bunun bir kılıfı da var aslında, ben bu kılıfı da çıkarsam mı, neyse dursun şu an için. E, performans nasıl diye bakacak olursak ben herhangi bir şekilde e, şeye bağladığımda ev konsolu modundayken bir problem yaşamadım. Cyberpunk falan gayet sıkıntısız şekilde çalıştı. El modundayken de yine bence bu moda göre e, güzel bir performans veriyor. Yani çok detaylı şu şöyle böyle demeyeceğim. Ben tamamen size bir kullanıcı yorumu aktarıyorum. Detaylı teknik bir analiz yapmıyorum. Görüntüm gitti geldi. E, ben dediğim gibi bir hayli e, performanstan memnun kaldım. Pil süresinin çok uzun olmadığını söyleyebilirim maalesef ki. Hani nedir, orijinal Switch'in de çok iyi değildi ama geçtiğimiz hafta e, biraz P S Vita ile vakit geçirdim ve mesela Vita'nın pil süresi şuna göre çok çok daha yüksekti. Ama tabii ki bunda çalıştırdığı oyunlar malum. Eğer ama mesela Cyberpunk falan oynuyorsanız çok rahat dört saatte pili bitiyor. E, ben kendisinde Donkey Kong Bonanza'yı çok oynadım el modunda ve Super Mario Galaxy'yi oynadım. Bonanza'da yine çok uzun gitmiyordu şarjı. E, Mario Galaxy için de bir beş saatte rahat bitiyor diyebilirim. Belki beş saate kadar bile gitmiyor. E, şöyle gördüğünüz üzere ben kendisi için bir e, şey de aldım. Hem e, kılıf niyetini de birazcık görmüyor ama e, oynamayı çok daha kolaylaştırıyor tutmak için. Bu zaten kılıf niteliğini niye görsün? Çünkü kendisinin bir kılıfı da var. Bunu da göstereyim hazır Switch ile alakalı bir video yaparken. Biliyorum oyunlarını merak ediyorsunuz. Birazdan da oyunlarından bahsedeceğiz. Önce şu ıvır zıvırını bir halledelim. Aa, böyle bir güzel bir şey aldım. Case aldım. Ben bu case'e bayılıyorum. Çok çok sağlam. Ee, çok da büyük. Gerçekten çok büyük. Şöyle size içinde gösterecek olursam. Burada oyunlar var. Oyunlarım var. Aa, Mario var. Mario World. Mario Kart yani. Zelda var. Cyberpunk var. Şurada sanırım Yakuza. Böyle e, buraya şeyleri koyabiliyorsunuz. Şuraya konsolun kendisini koyuyorsunuz. Bir hayli kullanışlı oluyor. Yine içinde de benim şey var. E, şu e, Joy-Con'ları taktığımız zımbırık var. Ben onu kullanmıyorum. Burada tutuyorum. E, bunun ne kadar büyük olduğunu göstermem gerekirse Bu benim e, Switch Lite case'im. Yani şöyle yan yana koyarsam boyut farkları çok net ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir hayli büyük. E bunun yanında yine bir ekipman olarak bahsedecek olursam ben Switch'i aldığımda yanında e, Pro Controller'ını da aldım. Yani ne olursa olsun Joy-Con'larla oyun oynamak eğlenceli olsa da bir yerden sonra rahatlığını kaybediyor ve ister istemez biz de yıllardır e, klasik düzene, yani klasik kollara alışık olduğumuz için e, bu bence ihtiyaçlı ve aldım. Çok rahat, çok kullanışlı. Şu tuşları falan inanılmaz derecede yumuşak fazlasıyla. Yine keza şunlar da son derece yumuşak, kaliteli tuşlar. Ben herhangi bir problem hiçbir şekilde yaşamıyorum kendisiyle. Tavsiye ederim, eğer aklınızda soru işareti varsa bence Switch alacaksınız, Switch iki alacaksınız. Switch ikinin Pro kontrollerini alabilirsiniz. Ben kendisinden bir hayli memnunum. Şarjı da bence gayet uzun gidiyor. Ben şarjı konusunda hiçbir problem yaşamadım. Şu ana kadar aldığımdan beri toplasanız üç dört kere falan şarjı bitti. Yani çok fazla oynamıyorum istersen Switch'i ama yani bence beni tatmin eden bir süreydi en azından. Bunun dışında tabii ki en önemli şey, altı ayı doldu ve Switch ikide ne oynayabiliriz, İyi neler var derseniz ben şöyle kendim de açacağım. Benim nelerim var, ben neler oynuyorum bunlardan bahsederek. Efendim e, öncelikle şunlardan bahsetmek istiyorum ki şöyle ekranda gösterebilirsem. E, Switch Online abonelerine bu şekilde eski e, Nintendo konsolların oyunlarını sunuyorlar. Ben sadece üçünü göstermem, bir sürü var. İşte Nintendo altmış dört, N E S, S N E S ve bu Switch ikiye özel, normal Switch'te diğerleri de vardı. GameCube'la, GameCube oyunları var. GameCube oyunlarında çok iyi bir şeyler olduğunu söyleyemem. En çok ilgimi Luigi's Mansion çekiyor. Onun yanında eski Zelda oyunlarını falan oynamak istiyorsanız bu aletin içerisinde neredeyse hepsini oynayabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir avantaj sunuyor e, GameCube'e kadar olanlar için. Ama tabii ki bu değil konumuz. Şimdi öncelikle burada son oynadığım oyun olarak da duruyor. Bakın şöyle büyütürsem yine görüntüleri tabii ki ekrana ben koyacağım ama aletin içinden göstermek istiyorum. Super Mario Galaxy ve Super Mario Galaxy iki. Bunlar aslında eski oyunlar, Wii'nin oyunları da ve çok yüksek puan ortalamalarına sahipler. Birisi doksan yedi, diğeri doksan altı ortalamaya sahip yanlış bilmiyorsam Metacritic'te ve bunları sonunda bir güncel konsoluna getirdi Nintendo. Bunu da Switch iki ile yaptı. Ben daha önce oynamamıştım. Bundan bu yüzden çıktığı gibi paket satın aldım. Oynuyorum. E, Super Mario Galaxy bitmek üzere. Bittim bitecek. Galaxy ikiye de bundan sonra başlayacağım. Muazzam keyifli oyunlar. Yani üç boyutlu platformer sevmiyorsanız bile size türü sevdirebilecek kalitede oyunlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bundan dolayı aklınıza ya ben bunları çok da oynamadım ne yapsam falan diye düşünmeyin. Bence son derece iyiler. E, bunun yanında şeyleri geçeceğim işte. Bir hayli şey oyunum var. E, iki A oyunlar aldım. Indie oyunlar aldım. Bunları geçeceğim. Ben tamamen bu konsolu neden almalısınız'a gelecek oyunlardan bahsediyorum. Abi burada sonda iki tane yan yana da duruyorlar. Ee, görmeniz yine bir hayli zor olabilir. Mario Kart ve Donkey Kong.
E, Mario Kart World bilmiyorum, eski Mario Kart oyunlarını oynamadım. İnsanlar e, sekize göre daha kötü olduğunu söylüyor ama ben çok keyif aldım. Ha tabii ki e, deli divane oynamıyorum ama bu oyunun benim için en güzel yanlarından birisi şu oldu. Bunu gerçekten de yaptım. Konsolu aldığımdan beri ne zaman evime bir arkadaşım gelse şey yapıyorum ve durup ne yapsak diye düşündüğümüzde gel bir abi Mario Kart'ta kapışalım. E bilmiyorum, bilme, hiç önemli değil çünkü on dakika falan sürüyor oyunu öğrenmen. Evet, ustalaşması çok zor bir oyun ancak öğrenmesi çok çok kolay. Ki şöyle de çok güzel bir şey yapmışlar. Bunu göstermek için sanki ben şunları çıkarsam çok daha e, verimli olur. Evet. Hemen şunu ben şuradan çıkarıyorum. Bu gördüğünüz gibi çıkan bir aparat. Bir hayli e, kolay çıkabiliyor. Bu da Switch'in kendi şeyi. Bunlardan tutmak bir yerden sonra yorduğu için buna bence ihtiyaç oluyor. Nasıl güzel bir şey yapmışlar ondan bahsedeceğim size. Şimdi şu ekranımızı bıraktım. Joy-Con'ları ayırdım. Ve diyelim ki bir arkadaşınız geldi. Beraber Mario Kart oynayacaksınız. Ancak bir Pro Controller'ınız yok. Eyvah tek kolum var diye düşünmeyin. Bunu alıyorsunuz. Eski e, Mario Kart'larda var mıydı bilmiyorum. Onu öncelikle söyleyeyim çünkü dediğim gibi oynamadım. Ben Switch iki için konuşacak olursam çok hoşuma giden bir özellik oldu. Abi bunu böyle tutuyorsunuz, tamam mı? Şununla arabayı hareket ettiriyorsunuz. Şunlarla gaz falan yapıyorsunuz. Şu yukarıya da iki tane tık tık diye tuş koymuşlar bizim için. Ee, ve bu bir kol oluyor. E bu da bir kol. Arkadaşınız geldiğinizde onun eline bunu veriyorsun. Kendin bunu alıyorsun. Oturuyorsun böyle bayağı şey old school bir şekilde şöyle yarışmaya başlıyorsun. Benim çok hoşuma giden bir özellik. Bundan dolayı Mario Kart World benim keyif aldığım bir oyun oldu. Switch ikide iyi ki var dediğim oyunlardan birisi oldu. Çünkü gerçekten arkadaşlarla vakit geçirmek, oyunlar oynamak önemli. Ha, bunun dışında ne var? Ee, dur şuradan ben akayım gideyim. Donkey Kong Bananza tabii ki. E, kanalda bir incelemesi var. Ondan dolayı çok uzun detaylı bahsetmeyeceğim. Eğer daha detaylı bilgi edinmek istiyorsanız şu anda kartlardan çıkmıştır. Videosuna gidip de Donkey Kong Bananza'nın incelemesini izleyebilirsiniz efendim. E, kendisi benim bu sene oynarken çok keyif aldığım oyunlardan birisi oldu. Evet biraz tekrar ediyordu. Zorluğu biraz fazla düşüktü ve bir yerden sonra hadi artık bitsin dedirtti. Ama buna rağmen ben oynarken keyif aldım. Özellikle oyun ilerledikçe bence başına göre çok daha açılıyor. Çok daha keyifli bir hal alıyor. Ki genel anlamıyla tatmin hissiyatı çok yüksek oyunun, her yeri yıkabilmek falan e, çok iyi. Ve e, Switch ikinin de çıkış oyunuydu aslında baktığınızda. Her ne kadar Mario Kart World'de çıkmış olsa da Switch ikinin asıl böyle e, oyunu, ilk oyunu buydu. E, bununla da çıktı. Ben şuradan bakacağım başka e, neler var içerisinde diye. E, konsolun tabii kendi oyunu değil ancak bence burada olması çok önemli olan oyunlardan birisi. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, az önce de ismini aldık. Yani güncel günümüzün, güncel günümüz çok saçma bir şey oldu ama günümüzün e, boy gösteren, ışık atan oyunlarından birisi. Yani zamanında G T A beş neyse şu an o şekilde kullandığımız oyunlardan birisi. İşte Cyberpunk'ta şu performans veriyor, şu F P S veriyor vesaire falan diye. Bunu ne olursa olsun tamam, e, yani handheld'de oynamak ayrı bir şey. Onu söyleyeyim öncelikle. Yine de Switch iki gibi, yani sonuçta şöyle bir şey var arkadaşlar, sizi yanıltmasın. Switch şu. Bu. Her şey bunun içerisinde.
Bir televizyona bağladığınızda da teknik olarak bunun içerisindeki sistem ile oynuyorsunuz. E, bundan dolayı bu bence çok çok büyük bir şey. Yani çok büyük bir şey bence. E, Cyberpunk'ı da bunda oynayabilmek bence bir hayli verimli. E, yine görüntülerini koyarım şu anda da. Cyberpunk sonuçta çok önemli bir oyun. Bu arada bunu bu şekilde dokunmatik tablet gibi de kullanabiliyorsunuz. E, sonrasında bakıyorum başka bu konsolun spesifik özel oyunu olarak neler anlatabilirim. Mario Galaxy iki burada. E, Zelda Breath of Wild burada ben oynamamıştım Switch'te. O yüzden burada oynuyorum kendisini. E, benim için güzel bir artı. Eğer oynamadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Ee, yine şeyler var. Normal Switch'ten gelen buraya da aldım. Mario artı Rabbids var. Ubisoft'un yaptığı bir strateji oyunudur kendisi. Onu da bunun içinde oynuyorum. E, bunun yanında yakın zamanda Kirby Air Riders çıktı. Metroid Prime dört bugün çıktı yanlış hatırlamıyorsam, bir hatam yoksa. E, o da yine bu konsol için çok çok önemli olacak oyunlardan birisi. İnsanlar e, genel anlamıyla oynayanlar beğendiklerini söylüyorlar. Puanları da çok düşük değil. E, bunun yanında işte Kirby'nin bir yarış oyunu var. E, ve buna özel çıkacak da başka sanırım bu, bu sene bir oyun yok. Tabii ki seneye yeni oyunlar gelecek. İlla ki bu konsol çok beslenecektir. E, ben şeye ihtimal vermiyorum. Nintendo'nun herhangi bir konsolunun e, beslenmemesine, oyun konusunda eksik kalmasına inanmıyorum. Nintendo bunu hiçbir konsoluna yapmayacaktır. Bundan dolayı evet bu, bu alete çok fazla oyun çıkacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bir sürü oyun çıkacak. Ama şu anda e, şunu söyleyebilirim ki eğer derseniz ki benim işte iyi bir bilgisayarım yok, bir PlayStation'ım yok, Xbox'ım yok. Ben bunu ana oyun konsolum olarak alacağım. Ve istiyorum ki bunda ben exclusive oyun oynayayım. Yani gidip de Witcher'la, Cyberpunk'la değil de daha exclusive'leriyle vakit geçirmek istiyorum derseniz abi bir ayda tüketirsiniz bu aleti. Yani onu söyleyeyim öncelikle. Hani evet Switch oyunlarıyla götürebilirsiniz ama yani ben çok uzun gidebileceğini düşünmüyorum. Switch ikinin kendi oyunları sizi bir ayda sıkacaktır. E, Switch'in oyunlarıyla beraber de bir şekilde taşıyabilir ama E, maalesef ki oyun kütüphanesi olarak daha altı ay olmasından dolayı, ha şunu da söyleyeyim. Mesela şu an yanımda bir PlayStation beş duruyor ve kesinlikle ilk altı ay bakımından çok daha bence iyi bir performansa sahip kendisi. Ama yani lafı oraya buraya çekmeden sonuca gelecek olursam e, kütüphane olarak başlangıç için fena olmayan ancak e, totale baktığınızda henüz daha tatmin edici seviyede olmamış. Yine de yüksek ihtimalle ileride coşacak. Performans olarak benim beklediğimden çok daha iyi olan, e, kullanması keyifli bir alet Switch. Ben kendisini seviyorum. Yine ekipman olarak da dediğim gibi e, Pro Controller ve güzel de bir kap kullandım. Kap değil, kılıf. Bu kılıf da değil abi. Buna kılıf denmez. Bu farklı bir şey ya. Yani güp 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 ses getiriyor. E, güzel bir alet. Ha, parasını eder mi derseniz, aa valla verecek paranız varsa ben bu parayı verdiğim için pişman değilim bu arkadaşa. Ama hani derseniz ki bu çok pahalı. Evet kesinlikle çok pahalı. Yani e, maalesef ki ben ne kadar almıştım kendisini. E, sadece aleti yanlış hatırlamıyorsam otuz altı bin gibi bir fiyata almıştım çıktığında. Ee, yanlış hatırlıyor olabilirim. Yine düzeltirsiniz yanlış hatırlıyorsam. Bu kadar efendim, evet. Ee, soracaklar, merak edecekler olacak olursa fiyat vermişken hazır. Bu arkadaşı yedi bin liraya almıştım. Şu an güncel fiyatı ne kadardır bilmiyorum. Bu bahsettiğim eh, getirmek zor. Kılıfı da bu kılıf sadece bu değil, bu da içinden çıkıyor. Beraberler. E, o zaman gümrükle beraber iki bin lira civarına bir şey almış olmam gerekiyor. Şu anda ne kadara geliyordur bilmiyorum. Evet efendim, bu kadar. Yani Nintendo Switch iki ile beraber geçirdiğim ilk altı ayı bu şekilde özetleyebilirim. Ee, eğer sizlerin aklında sorularınız varsa dediğim gibi e, size kalmış, tercihlerinize kalmış. Ben olabildiğince anlatmaya çalıştım. Ben kendim hem bilgisayarda oyun oynayan hem PlayStation oyunu oynayan, eskiden de handheld konsol kullanan bir isim olarak Switch iki aldığım için mutluyum. on üç dakikayı bulmuşuz. Yeterli efendim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Esen kalın.